Şimdi ben tekli oyuncuya geçtim. Neden tekli oyuncuya geçtim? Çünkü serverda bazı sıkıntılar çıktı. Zaten bu seriyi de tekli oyunda oynamam daha mantıklı. Çünkü öteki türlü olunca orada kendim gelişemiyorum. Video çekmek için doğru dürüst oyun da oynayamıyorum. Hayvan da eğitemiyorum. Mesela gelişmek için hayvan eğitmen lazım. Malzeme kasman lazım. Onu da videoya aldığım için mecbur bekliyorum. Bu videoyu montajlama süresi falan var. O yüzden tekli oyuncuya geçtim. Şimdi tekli oyuncunun çok avantajlı yanları var. Save almak. Save almak oyunu kaydetmek demek. Yani oyunu kaydediyorsunuz oynadığınız bir yerde. Şimdi şuraya inelim. Göstereceğim. Bu Argentavis'in canı niye bu kadar az? Bu arada bu bölümde kurt eğiteceğimiz için kurdu alıp tuzak kurup tuzağa kurdu koyana kadar Argentavis'in canını buraya kadar indirdi. O yüzden bu kadar düştü. Bu arada buna da can kasmak istiyorsanız canı bu kadar düştü ya. Şöyle pasif hayvanları alın. Ceset yerken zaten Argentavis kendi kendine canını yeniliyor çok hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi hemen şöyle bakalım. Canını çok hızlı bir şekilde yeniliyor. Tabi bu bir süre. Pasif hayvanları böyle ayağınıza alarak hiç can kaybetmeden direkt can pompalayabilirsiniz. Size bir şey mi saldırdı? Evet, şimdi tekli oyuncuya geldiniz. Mesela bir yere gireceksiniz ama o yerde ölme ihtimaliniz var. O yere geldiniz, mesela mağaradayım sayın, şu anda mağaradayım. Ölme ihtimalim var. Girmeden önce save al. Şimdi ayarlardan Ark'tan çık dedik. Kabul et. Ark oyna manage save data diyor burada. Buna tıklayıp buradan şimdi ben birinciyi kaydetmişim. İkinciye ve üçüncüye de kaydedebilirsiniz. Şimdi birinciye kaydet, yani en sağdaki kaydet dediğim zaman şu anda oyunu kaydet. Bunu kaydet diyelim. Eğer geri yükle dersem mesela kaydettim, şu an oyundayım. Oyuna girdim, öldüm. Sonra tekrar çıkıp manage save data deyip geri yükle dediğimde o kaydettiğim yerden tekrar başlıyor. Yani mağaranın başındayken kaydettiğim için oradan tekrar başlıyor. Bu yöntemi hediye almak için de kullanabilirsiniz en basitinden. Yani hediye veriyor oyun mesela ya. Hediyeye basmadan önce kaydedip çıkarsınız. Hediyeye bastınız, sevmediğiniz hediye mi verdi? İşe yaramayacak bir şey mi verdi? Çıkıp tekrar hediye vermediği zamana alıp tekrar hediyeye basıp başka bir hediye vermesini sağlayabilirsiniz. Tabi bu en işsizce olanı. Mağara dediğim gibi yapabilirsiniz. Sonra yavru var. Yavru oraya kadar gelmedik şu anda ama eğer bir yavrunuz varsa onun istekleri olacaktır. İki tekli oyuncu da 3 kere istiyor. Mesela mama istiyor veya kucaklaşma istiyor ya da yürümek istiyor. Yavru bunları istediğinde mesela yavru yumurtadan çıkmadan önce save alırsınız. Hemen 5 saniye kala mesela save alırsınız. Ondan sonra çıkar yavru ne istiyor? Mama istiyor mesela. O mamayı yapma imkanınız yok o an. O zaman tekrar geri alırsınız. Tekrar başka bir şey isteyerek doğmasını sağlayabilirsiniz. Aynı şekilde devamında da mesela kucaklaşma istiyor. Kucaklaşma isteğini yapma Zamanı geldi. Bunu yapınca başka bir şey isteyecek ya. Onu yapmadan hemen önce save alıp onu yapıp ondan sonra ne isteyeceğini de yani istediğiniz şeye göre ayarlayabilirsiniz. Başka save alarak bunları yapabilirsiniz. Tekli oyuncuda aynı zamanda hayvanlar daha hızlı evcilleşir. Yavrular daha hızlı büyür ve oyundan çıktığında kimse onlara ve sana ve yapılarına zarar veremez. Oyun o şekilde kalır. Şimdi ben tekli oyunda şöyle bir şey fark ettim. Argentavis eğitirken. Argentavis'i ben tuzağa düşürdüm. Bayılttım. Sonra uzaklaşıp ondan böyle çok uzaklaşıp tekrar yanına gittiğinizde olmama ihtimali var. Hatta olmuyor yani. Orada kayboluyor. Baygın bir şekilde yatmıyor. Direkt yok oluyor hayvan. O yüzden ya hepsinde böyle mi oluyor bilmiyorum ama böyle oluyor galiba. Kurtta da onu deneyeceğim zaten birazdan. O yüzden tekli oyuncuda hayvanın yanına hazırlıklı bir şekilde gidip orada save alırsınız. Sonra orada beklersiniz. Şimdi hayvan eğitirken de kolaylıkları var. Onu da göstereceğim zaten. Bu arada bu Rex'i öylesine yol üstünde karşıma çıktı, 100 leveldi. Eğitiverdim. Argentavis ararken çıktı. Bunu da eğitmiş bulundum. Hem burayı korusun diye, buraları korusun diye. Rex korumak için eğittim ben dediğim gibi. Ama aynı zamanda et kasma ihtiyacını, lezzetli et kasma ihtiyacını da ortadan kaldırıyor. Çok kolay bir şekilde kasabiliyorsunuz. Ama Rex eğitmeye de gerek yok yani. Benim diğer konumda olduğumu düşünürsek yani serverda ben etrafımı çevirmiştim ve kimse de zarar veremiyordu. Rex'i sonralardan da evcilleştirebilirsiniz. Ben burada biraz daha evcilleştirmesi basit olduğu için burayı korusun, vakit kaybetmeyeyim diye. Hatta şu an Ankilo, işte Doedicurus, Kunduz bile eğitmeden direkt kurda geçiyorum. Çünkü mağara yapacağım. Balm kasmamız lazım. Balmı da mağara yaparak kasıyoruz. Başka çaresi yok. Ha, onu da söyleyeyim. Mağara yaptınız mesela. Sonra geldiniz eseri bağışlayacaksınız. Oraya gelip orada save alacaksınız. Sonra çıkıp o şekilde kaydedeceksiniz. Az önce gösterdiğim şekilde. Sonra girip istediğiniz şey çıkana kadar aynı şeyi tekrar geri yükleyerek bunu yapabilirsiniz. Mesela balm çıkmadı mı? Bir kere yaptınız, balm ihtiyacınız var. Balm çıkmadı. Sonra orada kaydettiğiniz için onu geri yükleyerek tekrar eseri bağışlayıp balm çıkmasını sağlayabilirsiniz. O şekilde kolaylıklar var. Şimdi gece oldu. Hayvan evcilleştirmede de kolaylık var. Bizim kurdu attığım yer şu mağaranın sağ çaprazındaki yer. Şimdi oraya gideceğim. Orada göstereceğim. Evet, şimdi tuzağımıza geldik. Ben buraya bunu düşürdüm. Şuraya da yatak attım. Önce bir bayıltalım. Bayıltırken de anlatayım. Şu meşaleyi atalım şuraya. Şimdi bunu ben buraya nasıl düşürdüm? Argentavis'in ayağına alarak. Tabi siz PvE bir serverda oynuyorsanız vahşi hayvanları Argentavis'le ayağınıza alamazsınız. O yüzden buna bir rampa yapmanız lazım. Yani oradan çıkıp tuzağın içine düşmesi için. Onu da şimdi göstereceğim. Şunu hemen bayıltayım. Sabah oldu bu arada. Evet. Bayılttık. Bayıldıktan sonra vurduk zannettim de vurmamışız. 145 level, bayağı güzel bulduk bunu. Şöyle okları da toplayalım. Şimdi bunu bayılttıktan sonra açlığını bekleyeceğiz ya. Şu anda açlığı ne kadar mesela? Bakalım. Açlığı neredeyse hiç yok. Şimdi yatıp kalkacağız. Yapabilirsek iki defa yaparız.
Evet, yattık kalktık. Baygınlığı da düşecek bu arada. Onu ayarlarsınız. Başka bir hayvan eğitiyorsanız bu kalkmaz da. Bu kadar açlık yeter mesela. Tabii ben tam burada save alacağım şu anda. Denemek için dedim ya. Hani burada bunu bayılttık. Çok uzağa gidip geldiğimizde hayvan kayboluyor. Onu da deneyeceğim. Şu meşaleyi alalım. Tam burada save alacağım. Ben Argentavis'i eğitirken kendi base'ime gidip gelmiştim. O sırada kayboluyordu. Şu anda da kendi base'ime gidip geleceğim. Evet, eve gittim. Balımı aldım geldim. Hala burada yatıyor. Bu galiba olmuyor. Hani kaybolmuyor ama Argentavis'te galiba böyle bir sıkıntı var veya konumdan dolayı mı artık bilmiyorum. Ama Argentavis'te bu benim iki kere başıma geldi. Hayvanı bayılttım. Sonra tekrar uzağa gidip geldiğimde hayvan yoktu yani. Burada bayılttığım şekilde durmuyordu. Hiç yoktu, kaybolmuştu. Ama diğer hayvanlarda olmuyor galiba. Ya da hayvandan mı kaynaklı artık? Onu tam olarak bilmiyorum. Şimdi bu tuzağı nasıl düşüreceğinize gelelim. Bu tuzağı zaten biliyorsunuz. Daha önceki bölümlerde gösterdim. Bunu yaptınız. Buna ayrıca rampa eklemeniz gerek. Şimdi ahşap rampa ekleyebilirsiniz. 12. seviyede açılıyormuş. 6 engram. Bu altına taban koymanız lazım yalnız. Ve birkaç tane daha hatta burada yapalım. Şunu öğrenelim. Saman taban yapabilirsiniz. Yanımda da malzeme yok ama. Şimdi saman taban yaptık bir tane. Saman kapı çerçevesi de yapabiliriz. Tuzağı düşürmek için biraz yüksek bir yapı yapacağız. Şimdi göreceksiniz. Şimdi 3 tane rampa yaptık. Tam yetecek mi şu an bilmiyorum. Onu koyarken göreceğiz. 5 tane kapı çerçevesi fazla veya eksik yapmış olabilirim. Bir tane temel yaptık. Önce temeli koyuyoruz buraya. Bakalım şöyle. Güzel. Hemen şuraya şunu koyuyoruz. Burası güzel. Buradan atlayabilir. Şuradan rampayı ilkine yerleştiriyoruz. Buradan çıkabilir mi? Çıkabilir. Şimdi bu çıkmazsa buraya da koyabilirsiniz. Aynı şekilde rampayı. Şimdi buradan çıktı. Bazen çok fazla uçuyor. Şuradan dışarı geliyor. O yüzden de buraya da kapı çerçevesi koyacağız. Uçmasın diye. Şöyle şu şekilde koyduk mu buradan da uçma ihtimalini ortadan kaldırıyoruz. Hatta şu an içine bir tane getirmeyi deneyelim. Argentavis'le veya Ptera'yla veya başka her neyse. Şurada kurtlar var aslında ama neyse biz bir kendi kurdumuzu evcilleştirelim. Acıkmıştı zaten o. Hemen bal ve lezzetli eti verdiğimizde kalkacak. Önce lezzetli et kasmamız lazım tabi. Lezzetli eti Argentavis'le kasabilirsiniz. Lezzetli et hangi hayvanlardan çıkıyor? Mamut, Stego, Bronto, sonra Bronto'ya benzeyen bir başka uzun hayvan var. Ondan çıkıyor. Argentavis'ten çıkıyor. Yani her yerden kolaylıkla kasabilirsiniz. Ankilo'dan filan çıkmıyor. Şu gergedan var. Ondan da çıkmıyor. Oyun şu an bayağı kasıyor, farkındayım. Oyunun sesini kapatırsam bu kadar kasmıyor. Ama sesini kapatınca da bir değişik oluyor. Ne yapacağımı karar veremedim. 120 level kadın. Bizimki 140 levelde, o da dişi.
Rex'ten de çıkıyor lezzetli et. Mamut zaten söyledik. Onun dışında alfalardan çıkıyor. Şimdi bizim yer neredeydi? Şurada. Balmı verdik, yedirdik. Tabi etleri almadık. Şuradan alalım hemen. Lezzetli et 3 tane kasmış. Mesela Rex bu konuda çok iyi. Lezzetli eti çok fena kasıyor. Şimdi önce lezzetli eti attık. Hemen ardından normal eti attık ve kalktı. Bu kurt da en sevdiğim şey eğer siz binilebilmesi. Bunun da bir seviyesi vardı. Onu şu an tam hatırlamıyorum. Yazarım. Eğer siz binebiliyorsunuz kurda ve kask takabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kafa yeri boş. Hatta kendi kaskımızı bir takalım. Göstereyim. Şuna dur diyelim önce. Şimdi buradan kendi yerimizi çıkaralım. Buna takalım. Envanterine atıp kuşan dediğimizde uzaktan kumandayı eline al diyeceksiniz. Kuşandırıyorsunuz. Evet. Şimdi bu burada draw koysun. Buna bir pasif çekelim önce. Sonra bir tane kurt çekelim. Kurdu ayağınıza alıp getirip koyabilirsiniz direkt. Ama eğer PvE serverda oynuyorsanız kurdu ayağınıza alamayacağınız için size nasıl getireceğinizi göstereceğim. Seviyesi siz yüksek seviye ararsınız. Ben çok da yüksek seviye aramayacağım. Herhangi bir kurt buldum mu oraya sokacağım. Şimdi şöyle gittiniz. Önce kendi alacağınız kurdu kendinize çekmeniz lazım. Şöyle çekelim. Kaplan da geliyor bu arada. Hangisi gelirse bakalım. Siz kendiniz ayırmanız lazım hangisini çekmek istiyorsanız. Olmazsa hepsini sokarsınız. Okla diğerlerini öldürürsünüz. Zaten takip ediyorlar şiddetli bir şekilde. Biraz daha yüksekten gidersek şöyle. Evet. Alfa mı şu an? Şuna pasif diyelim de saldırmasın bizimkine. Demiştik galiba zaten de. Evet, nereye gitti? Hemen uzaklaştık mı kayboluyor. Rex'e saldırıyor. Şöyle kendimize çekelim. Rex de vuracak bayağı. Buradan ayırmanız çok zor. Böyle dibine gidip evet, çok güzel öldü. Başka nerede olabilir? Titan'ın altında. Evet, mamuta saldırıyor şu an. Bu çok zor. Gerçekten çok zor. Bunları buradan ayırıp alması, evet yine öldü. Çok yüksek level bulursunuz mesela ama gider saldırır, ölür ve yapacak hiçbir şeyiniz olmaz. Şunu alayım ben en iyisi göstermek için. Bunu alıp ayırdığınızı varsayın. Ben sadece tuzağa katmayı göstereceğim. 15 seviyeymiş. Evet, Titan'a vurdurduk. Şimdi bunu tuzağa sokmak için şurada salalım mesela. Şuradan getirip şu şekilde, zaten dibinizde ayrılmıyor. Şuradan hop, gördüğünüz gibi çok zıpladı ama dışarı çıkamadı. İçeride kaldı. Bu şekilde tuzağa düşürebilirsiniz. Bizimkileri kapıştıralım mı? Şunu pasiften çıkaralım. Şunu da. Neyse, bu bana bir kere vursun. Zaten saldırır ona. Gel. Oo, bizimki tuzaktan içeri girecek. Girmedi. Girmenin yolunu arıyor ama. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Seni de içeri salayım mı? Şuradan seni içeri salayım. Bırakayım.
Ben çekildim aradan. Evet. Bana vurursan ölürsün. Şimdi kurdumuzu eğittik. Bunu eğittikten sonra şuralardan zıplayarak çıkabiliyorsunuz. Tabi biraz geriden alıp şöyle zıpladık çıktık. Bu kurdun bize ne faydası var? Bu kurtla mağaraları yapabilirsiniz. Kask giydirdiğinizde, destansı sağlam bir kask giydirdiğinizde neredeyse ölümsüz olur ve hasarı çok yüksek. Aynı zamanda hem mağara yaparken kitin ve deri de kasabiliyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz. Titan gelmiyordur inşallah buraya. Az önce vurduk ya, bizi takip ediyor zannettim ha. Neyse, usul usul terk ede koysun burayı. Şimdi deri ve kürkü de çok iyi topluyor. Deri dedim zaten. Kürk de çok iyi topluyor. Mesela kürke ihtiyacınız var. Buzula gelip veya o benim base yaptığım yerde geyik, ayı falan öldürürseniz onlardan da post çıkacaktır. Post, kürk, her neyse. Peki bunu daha yüksek eğitebilir miyiz? Kurdu olduğundan daha yüksek, yani serverda bulunduğundan daha yüksek eğitebiliriz. Nasıl oluyor bu? Yeti mağarası. Yeti mağarasına girip orada çok yüksek level kurtlar oluyor. Orta seviyedeyseniz 500 seviyeye kadar filan oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Çok yüksek level bir kurdu öldürüp etini yemeden cesedinin içinden şöyle gelelim. Şunu almanız lazım. Yaratık implantını. Bunu aldınız. Sonra şu eser bağışladığımız yerlere gidip veya canlandırma platformu yapıp onun içinde diriltebilirsiniz. Tabii bunun için Ember gerektiriyor. Ember nerelerden çıkıyor? O da şu an için en kolay yolu drop toplamak. Drop'u açtığınız anda bazı droplardan veriyor. Onun dışında mağara yaptığınızda veriyor. Eser bağışladığınızda. Başka parayla da alabilirsiniz buraya gelip. Buradan Ember paraları var burada gördüğünüz gibi. Bunlar dolar. Türk lirası değil. Ark'ı nasıl indirebiliriz? Onu da araştıracağım. Şu an bende Ark var. Daha önce Play Store'dan inmiş. Onu ben silmediğim için duruyor. Şimdi silersem tekrar indiremezsem video da çekemeyeceğim. Onun bir yolunu bulup başka bir arkadaştan o şekilde videosunu çekeceğim. Şimdi nerede kalmıştık? Ember'la bu kurdu Yeti'den çok yüksek level bir kurt alıp Ember'la dirilterek, tabi etrafına böyle bir tuzak yaparsınız, çevirirsiniz. Orada bayıltıp eğitebilirsiniz. O zaman çok yüksek level bir kurdunuz olmuş olur. Yanına mesela bir tane daha kurt eğittiniz. Bunların sürü saldırısı var. 90 saniye boyunca sürü saldırısı yapabiliyorlar. Ama tek başınayken yapamıyor. Yanına bir tane daha kurt eğitmeniz lazım. O zaman üstüne binip yukarı doğru yaptığınızda uluyup daha fazla hasar vereceklerdir. Bu 90 saniye. %50 daha fazla hasar veriyorlar uluduktan sonra ve %25 hasar azaltıyorlar. Ulurken Purlovia gibi gömülmüş hayvanları veya kamufle olmuş hayvanları bulabiliyorlar. Mobilde böyle başka kamufle olan hayvan yok ama PC'de mesela kamufle olan yaratıkları kokusunu alıp bulabiliyorlar ulumuş vaziyette. Bu kadar yani. Şimdi bununla hangi mağarayı yapacağız? Şu taraftaki mağarayı yapacağız. O da bir sonraki.